Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili boğa burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 30 Nisan'a kadar, efendim 30 Nisan'a kadar beklentilerimiz gerçekleşiyor mu? Hepimizin beklentileri var. Beklentilerimizi bekliyoruz. Olacak mı, olmayacak mı diye arada kaldığımız zamanlar oluyor. Kafaya taktığımız zamanlar oluyor. Beklentilerimiz gerçekleşecek mi? Her alanda beklentilerimiz var. Sağlıkta, işte, aşkta vesaire. Efendim beklentilerimiz gerçekleşecek mi? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım sizlere sevgili boğa burçları. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, efendim su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizlere önce tarot öneriyorum. Sorularınız var ise merak ettiklerinizi tarotla öğrenebilirsiniz efendim. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz sevgili boğa burçları. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Önce iş hayatındaki beklentilerinizden başlayalım efendim. İş hayatının beklentileri mutlaka bakalım var. Hepinizde var. Gerçekleşecek mi iş hayatı beklentileri? Efendim aşk hayatı ve sağlık durumu. Bunlar bizim hayatımızın büyük bölümü. Evet. Bunlar da sağlık efendim. Evet sevgili boğa burçları için, koçtan geçtik, boğa burçları için iş hayatıyla alakalı sorumluluğunuz artabilir efendim. Bu hafta içerisinde sorumluluğunuz artabilir. İsteklerinize kavuşabilmek için beklentilerinizin gerçekleşmesini bekliyorsunuz. Bir şeyler yerine otursun istiyorsunuz. Önünüze gelsin istiyorsunuz. Sorumluluğunuz artabilir. Ona ulaşabilmek için önünüzü göremeyebilirsiniz. Ama bir anda atağa geçeceksiniz sevgili boğa burçları. Atağa geçeceksiniz efendim. Bir anda isteğinize kavuşmak için, beklentinizin gerçekleşmesi için atağa geçeceksiniz. Evet, bir anda atağa geçme durumlarınız var. Proje sunabilirsiniz. Bir fikir yaratabilirsiniz efendim. Atağa geçme durumunuz var. 30 Nisan'a doğru beklentilerinizin gerçekleşmesi için yeşermeler meydana gelecek. Ateşlerden canlanacaksınız. Haberler alacaksınız efendim. Yeşerme durumlarınız var. Enerjiniz yüksek olacak 30 Nisan'a doğru haberler alacaksınız. İş hayatıyla alakalı haberleriniz var. Geleceğe doğru güçlü adımlar atacaksınız. Ebedi doyum geldi efendim, mutlu iş geldi sizlere. 30 Nisan sonrasında bir açılım görülüyor sizler için iş hayatıyla alakalı. Evet, aşk hayatınıza gelince aşk hayatınızda beklentileriniz gerçekleşebilir efendim. Köklü kuruluşunuz çıkmış, güçlü kişileri, marifetli kişileri kendinize çekebilirsiniz. Evliliğe adım atabilirsiniz. Nişanlanabilirsiniz efendim bu hafta. Bu hafta evlilik kararı alabilirsiniz. Sevgililik kararı alabilirsiniz. Maceralara atılacaksınız. Güzel, güçlü kişileri, meslek sahibi olan kişileri, marifetli kişileri, talipleri kendinize çekmeye çalışacaksınız sevgili boğalar. Köklü kuruluş yapacaksınız efendim. Akımınız da yerinde. Bazılarınız çok az acemi şansına yakalanabilir. Hay Allah bu kez tutturamadım gibi çok azınız ama şunu söyleyeyim, %70'inizin akımı yerinde görülüyor. Sevgili boğa burçları, aşk hayatıyla alakalı sadece bir eksik var görülüyor efendim. Şu an burada bir eksiğiniz var. İki eksiğiniz var görülüyor. Evet, ikinci de çıktı. İki tane eksiğiniz var efendim. Ama her şeye rağmen ebedi doyum, mutlu aşk yaşayacaksınız görülüyor bir şekilde. Gelelim sağlığınıza. Sağlıkta %50 fırsatlar yakalayacaksınız. Efendim kilo vermek istiyor olabilirsiniz. Arayış içine gireceksiniz. Beklentinizin gerçekleşmesi için artık sağlıkla alakalı ne beklentiniz var ise kilo olabilir efendim. Ameliyat olmanız gerekiyor olabilir, esnetik olabilir vesaire gibi bir rahatsızlığınız vardır efendim. Bundan kurtulmak adına biraz sessizliğe çekilenler olacak, fırsatlar yaratmak isteyenler olacak, arayış içine gireceksiniz. Tam 30 Nisan'a doğru da sağlıkla alakalı bazılarınız %50 kendini kısıtlı tutuklu hissedecek ama daha sonrasında sağlıkla alakalı doyuma ereceksiniz efendim. Sağlıkla alakalı doyumunuz yerinde olacak, doyumunuza ereceksiniz. Kısıtlılık, tutukluluktan kurtulacaksınız efendim. Bir şekilde yollarınız açılacak sevgili boğa burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.